Hazreti Süleyman Aleyhisselam, kıtlık var, yağmur yok. Ümmetine diyor ki ey ümmetim, tarlalarımız kurudu. Bir yağmur duasına çıkalım. Toplanıyorlar. Yağmur duası büyük bir sahrada. İşte koyunlar, kuzular kesilir, koyunlar, kuzular yan yana getirilir, melettirilir. İşte küçük çocuklar, yetimler, öksüzler e, sevindirilir. İlâ ahir. Ellerinizi böyle yapacaksınız. Böyle değil. Yağmur duasında parmaklarınız aşağı. Ya Rabbi ver demektir bu, ver. Böyle dua edeceksiniz. Ağlayıp gözyaşı döküp feryat edeceksiniz. Süleyman Aleyhisselam ümmetiyle beraber yoldan gidiyorlar. Sahraya gidecekler, yağmur duası yapacaklar. Cenab-ı Hakk'a yalvarıp yakaracaklar. Başka kapı mı var? Nereye gideceksiniz? Size mal veren, mülk veren, makam veren, mevki veren, şan veren, şöhret veren, nefes veren, sıhhat veren, evlat veren, rızık veren o yüce makamın adına Allah denir. Allah vermezse siz alamazsınız. Boşuna uğraşmayın. Sizi Allah sevmezse olmaz. Kendinizi Allah'a sevdirin. Siz Allah'ı sevin, yuhibbuhum. Allah da sizi sevecek. Siz seveceksiniz, o da sizi sevecek. Süleyman Aleyhisselam, bağışlayın. Bu böyle bir şey, bu aşk başka şeyle anlatılmaz ki. Böyle gidiyor, giderken bir bakıyor ki karınca yuvası, karınca, bir tane anaç karınca, ana karınca. Sırt üstü yatmış, ayakları yukarıda, sırtı aşağıda, sırtı toprakta. Süleyman Aleyhisselam şöyle yaklaşıyor. Allah Allah. Karınca sırt üstü yatmış, elleri ve ayakları yukarıda böyle bir şeyler yapıyor. Süleyman Aleyhisselam'ın özelliğinden bir, bir tanesi de hayvanların dilinden anlardı. Hayvanlar kendi aralarında ne konuşurlarsa, nasıl dua ederlerse Süleyman Aleyhisselam onu anlardı onların dilinden. Hayvanlarla konuşur. Şöyle yaklaştım diyor Süleyman Aleyhisselam. Kulağımı verdim karıncaya. Karınca sırt üstü yatmış, ellerini açmış Cenab-ı Hakk'a dua ediyor. Allah'ım canlı olarak bizi de sen yarattın. Kardeşlerim, seksen milyon memleket evladının kulağına küpe olarak takıyorum. Hatta şu Beyaz T V ekranlarından bütün dünyaya, bütün dünyaya sesleniyorum. Karıncanın duasına kulak verin. Karınca böyle dua ediyor. Açmış ellerini, sırtı yerde. Havaya bakıyor. Allah'ım, can, biz de can taşıyoruz. Bizim de ruhumuz var, kalbimiz var. Bizim de rızkımızı veren sensin. Sen bizi yaratan Allah'sın.
Bizim de Rabbimizsin. Ne olur diyor Allah'ım. Ne olur içimizdeki kötüler yüzünden bizi helak etme ya Rabbi diyor. Karıncanın duası bu. İçimizdeki kötüler yüzünden bizi helak etme. Sizin de duanız böyle olsun. İçimizdeki kötüler yüzünden ya Rabbi bizi helak etme. İçimizdeki kötüler yüzünden anneleri ağlatma.
Amin.
İçimizdeki kötüler yüzünden bacılarımızı öldürtme.
Amin.
İçimizdeki kötüler yüzünden bayrağımızı burçtan indirtme.
Amin.
İçimizdeki kötüler yüzünden vatanımızı böldürtme.
Amin.
İçimizdeki kötüler yüzünden askerimizi cephede öldürtme.
Amin.
İçimizdeki kötüler yüzünden seksen milyon memleket evladını böldürtme ya Rabbi.
Amin hocam.